Bugün burada dört yılda bir gerçekleştirilen Burdur-Isparta Pancar Yetiştiricileri Birliği'nin seçimi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Aday tanıtım toplantısını hep beraber gerçekleştireceğiz. Tabii ki sadece Burdur ve Isparta'dan ibaret değil. Denizli ilimizden, Muğla ilimizden, Antalya, Burdur ve Isparta ilimizden birçok üreticimiz bugün bizlere destek için bu alanda toplanmış durumdalar. Tabii ki sivil toplum örgütleri başta olmak üzere belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz ve kanaat önderlerimizin eşliğinde bugün adaylığımızı açıklayacağız. Tabii ki bizden önce adaylığını açıklayan iki tane grup oldu. Onlara da çalışmalarında başarılar diliyoruz. İki tane çıkmış olan yönetim kurulu adayları mevcut yönetimin devamı. Yani yönetim şu anda Pancar Ekicileri Kooperatifi ikiye bölünmüş durumda. Yönetim kurulunun ikiye bölünmesi kendi içsel problemi gibi gözükse de üreticinin mağduriyeti söz konusu. Biz bu mağduriyeti ortadan kaldırmak, diğer taraftan da tarımın geleceği, kooperatifin geleceği açısından bir takım çalışmalarla ön plana çıkacağız. Bakıyoruz ki Yeşilova Kooperatifinde yolsuzluklar diz boyu, ölen kişilerin üzerine senetler yapılmış ve böylelikle kooperatif kurum zarara uğratılmış pozisyonda. Yine Gölhisar ilçemizde satış mağazasındaki yolsuzluklar üreticiyi derinden üzmekte. Biz bunları bilmekle birlikte tüm ülkenin gündemine düşen sahte gübre olayı üretimi sekteye uğratmıştır. Şeker pancarı verimini, kök verimini düşürdüğü gibi şeker varlığını da olumsuz yönde etkilemiştir. Bu nedenle, bu nedenlerle birlikte biz üreticinin her zaman yanında olduk. Şimdiden sonra da elimizi taşın altına koyduk. Ekibimizle birlikte bu işe baş koymuş durumdayız. Panko birlikte neler yapacağız? Buna değinecek olursak şeffaf, denetlenebilir bir ekip olacağız. Genç ve tarımın içinde olan ekiple birlikte çok güzel ilklere, işlere imza atacağız. Şeker pancarı tohumu bile olmayan bir pancar kooperatifini hayal edemiyoruz. Kimyasal gübrelerde nitelik ve nicelik yönünde şeker pancarı üreticisine aktarılan ve satılan ürünleri biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu konuda da hukuki mücadelemizi sürdürüp üreticilerin hak kayıplarını karşılamanın sözünü veriyoruz. Sözleşmeli üretim modeliyle birlikte sertifikalı tohum üretimini hayata geçireceğiz. Bu vesileyle üreticinin üretmiş olduğu arpa, buğday, yulaf ve nohutlarda en az yüzde otuz piyasa şartlarının üzerinde bir fiyatlandırma politikasıyla üreticinin cebine para koyacağımız gibi diğer taraftan sertifikalı üretim desteği ve sübvansiyonlu kredi kullanımıyla kooperatifin nakit ihtiyacını ortadan kaldırmış olacağız. Biz burada tarımın içerisinde olan insanlar olarak Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz diyoruz. Hepimiz üretimin birebir içindeyiz. Ekibimizde ziraat mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, Burdur Köy Kooperatifleri Birlik Başkanı, Ziraat Odası Başkanı, bunun gibi birbirinden deneyimli usta ekipler var. Ve böylelikle çiftçinin zarara uğraması, uğratılması söz konusu dahi olamaz. Biz bu işin üstesinden Allah'ın izniyle geleceğiz. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ekibimizi tabii ki şunun da altını çizmek istiyorum. Kabrinde yatan vatandaşlarımız rahatça, huzurluca uyuyabilir. Ölen insanların üstüne kesinlikle borç senedi olmayacak, icra takibi başlatılmayacaktır. Bunun da garantisini veriyoruz. Ekibimiz Karamanlı ilçemizden İbrahim Balcı, üreticimiz Karamanlı'nın önde gelen çiftçilerinden. Yine Burdur Köy Kooperatifleri Birlik Başkanı, Yarıköy Muhtarı, Yarıköy Kalk- Kalk- Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanımız Muzaffer Macit. Diğer taraftan Burdur Merkez'den Burdur Merkez Sulama Kooperatifi Başkanımız Mahmut Yılmaz. Burdur'un önde gelen üreticilerinden ve alanında oldukça deneyimli, başarılı bir üstadımız. Ee, Soner Bayram, ha, pardon. Ee, Bayram Çoban kardeşimiz veteriner hekim. Aynı zamanda Burdur İl Genel Meclis Üyesi. Alanında başarılı, tarımsal üretimin içerisinde ve kooperatifte bulunması durumundaki sadece pancar üreticileri için değil, hayvan beslemede de kooperatifin imkan ve olanakları bizim için önemli, had safhada. Onun için Bayram Bey de ekibimizin bir parçası, bir unsuru. Soner Akkanat, Korkuteli Ziraat Odası Başkan Yardımcısı, Çaykenarı muhtarımız, diğer taraftan da üreticimiz, önde gelen büyük bir yetiştiricimiz. O da yine bizimle birlikte şu anda listemizde aday olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Osman arkadaşım kaldı bir tek. Ha, Er, Ercan Bey biraz geride kaldığı için onu yeni aldık. Ercan Bişken, Yeşilova ilçesinden adayımız. Yarışlı köyünde ikamet ediyor. Çiftçilikle uğraşıyor. Ve e, yine Osman Güneş arkadaşımız tarımsal üretimin kalbinde çalışkan bir çiftçimiz. Tabii gördüğünüz gibi bizler hepimiz tarımla iştigal eden, bu işi birebir yapan, alanında başarılı uzman kişileriz. Bu ekip böyle bir anda oluşmuş ekip değil. İki liste adaylığını açıkladıktan sonra Üçüncü bir ekibin oluşması hasıl oldu. Üçüncü ekip şimdiye kadar bizim kooperatifimizde görülmüş bir üçlü yarış değildi. Tabii ki Burdur'un veyahut da bölgenin önde gelen dinamikleri bu ekibin oluşmasına katkı sundular. Bu ekibin oluşmasına katkı sunan bütün emek veren insanlara, kişilere, S T K yöneticilerine, sivil toplum örgütlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah sonu hayırlara vesile olur ve bizleri kırmayarak Isparta'dan, Burdur'dan, Burdur'un dört bir köşesinden, Antalya, Korkuteli, Elmalı, diğer taraftan Denizli, Acıpayam ve Muğla illerinden gelen üreticilerimize, meslek örgütü başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ederiz. İl Genel Meclis üyelerimiz de var aramızda. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ederiz. Birçok partiden, değişik görüşten insanlarımız ve bize destek vermiş olan yöneticilerimiz, başkanlarımız var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Biz bu kooperatifi hep birlikte el birliğiyle yöneteceğiz ve şaha kaldıracağız. Yerel bir kooperatif değil, bölgesel bir kooperatif olarak Türkiye'de önder bir kooperatif olacak. Hepinize teşekkür ederiz. Hep beraber. Sağ olun. Razı olsun. Sağ olun.